Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere birkaç tane Stephen King filminden bahsetmek istiyorum. Stephen King'in bazı filmleri kitaplarından kaynaklı da olabilir, filmin kendi başarısı da olabilir. Gerçekten çok popüler, herkes biliyor. İşte Esaretin Bedeli, Yeşil Yol veya işte son zamanlardaki filmlerden bahsedersek Doktor Uyku, O filmleri gibi. Ama bazı filmler hem daha az biliniyor. Belki hak ettikleri yerde değiller. Belki gerçekten güzel değiller. <laughs> İnsanlar o yüzden izlemiyor olabilirler. Ama ben gerçekten bazı filmlere bir şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bugünkü videomda sizlere çok fazla popüler olmamasına rağmen benim beğendiğim en azından birkaç tane Stephen King filminden bahsetmeye çalışacağım. Şöyle bir yandan hem koleksiyonumdaki VCD'leri hem de DVD'leri gözden geçiriyorum sizlere bu videoyu çekerken. Çünkü her filmin VCD'si yok. Bende de olmayabilir. VCD'ler yurt dışında benim bildiğim kadarıyla zaten satılan ürünler değiller. Yani bizim ülkemizde zamanında çok fazla VCD film çıkmış ama yurt dışı basımlarına bakıyorsunuz. Artık hani tabii DVD bile kalmadı neredeyse, hepsi Blu-ray ama zaten eski olanlar genelde kaset olarak basılmışlar. Bir yıldan sonra da direkt sanki hani kasetten DVD'ye geçmiş gibiler. O yüzden yabancı basım olarak zaten hani VCD bulmanız çok zor ama DVD'lerde bir kısmı elimdekilerin yerli basım, bir kısmı yabancı basım. Şöyle elimdeki filmleri bir göz gezdirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ben özellikle hani böyle benim beğendiğim ve herkesin çok fazla bildiğini düşünmediğim filmlere odaklanmaya çalışıyorum. Ya arkadaşlar çoğu kişi izlemiştir herhalde ama yine ben şurada bir değinmeden geçmeyeyim. Şöyle müsaadenizle ilk filmi çıkarayım. Şuradan çekeyim çünkü tam da bu da büyük bir VCD. Yani önereceğim ilk film arkadaşlar sizlere şu Mahşer olur. Dediğim gibi ben kitabını çok beğenenlerden değilim Mahşer kitabını. Daha önce sebebini de söylemiştim size arkadaşlar. Çok gereksiz uzun olduğunu düşünüyorum ben. Yani şu karton kapaklı olan kitap 1214 sayfaydı zannedersem. Yani 1214 sayfada uzun uzun anlatılacak bir şey yok bana sorarsanız. Şu kırpılmış olan en azından nispeten daha çekilirdi. Fakat şu toplamda 6 bölümden oluşan, şey 6 bölüm diyorum, 6 diskten oluşan, 3 bölümden oluşuyordu zannedersem. Bu bir arkadaşlar mini dizi. Televizyon için çekilen bir mini dizi Mahşer ve bizdeki tabii ben VCD'den izlediğim için bizdeki VCD'lerde bazen böyle tam diskin orta yerinde, dizi orada bittiği için yazılar çıkmaya başlıyor ve ondan sonra tekrar yeni bölüm devam ediyor. Ama zannedersem IMDb'ye girip bakarsanız orada hani tam doğru bölüm şeyi yazar. 3 bölüm olması lazım. Güzel bir dizi bence arkadaşlar. 1994 yapımı Mahşer. Şurada da benim aynen öyle DVD'm vardı. Şunu da bir göstereyim. Yabancı basım DVD'si de var bende Mahşer'in. Bakın arkadaşlar şu. Yani yerli basım DVD'si yok. O yüzden yabancı basım almıştım. 4 bölümmüş, özür dilerim. Bakın şurada yazıyor zaten. Bölüm isimleri de yazıyor. İhanet, Duruş falan. Yani hatırlıyorum, evet, Türkçe dublaj izlediğim için onları da çevirerek o şekilde anlatıyorlardı.
Çok büyük bütçeli bir şey değil tabii ki. Dediğim gibi bu bir sinema filmi değil ama gerçekten oyunculuklar güzel, fena değil. Stephen King de oynuyor bu dizide bu arada. Hani en azından izlerken size güzel bir sürpriz olur o da. Henüz izlemediyseniz, çok yeni bir film değil. Bunun dizisi de çekildi daha sonra ama ben diziyi henüz izlemedim. Mahşer dizisini, The Stand dizisi de var. Bunun sebebi de arkadaşlar filmini yeteri kadar beğendiğim için diziyi izleyerek o bendeki algısını öldürmek istemiyorum. Yani en basit örneğini söyleyeyim. Pek çok insanın eminim yani en sevdiği film Esaretin Bedeli'dir. Şu film. Şimdi şu Esaretin Bedeli'nin dizisi geliyor deseler ben çoğu insanın merak edip böyle hani izleyeceğine inanmıyorum. Sizin için özel olan bir şey vardır ve hani onu korumak istersiniz ya, ben bu şekilde hatırlayayım diye. Esaretin Bedeli de benim için öyle bir film olduğundan bunun da dizisi gelirse izlemem. Mahşer'de dediğim gibi benim beğendiğim filmlerden birisi olduğu için biraz erteledim diyeyim yani. Dizisini asla izlemem demiyorum ama biraz o yüzden son plana atmıştım. Aksiyonu yerinde arkadaşlar. Dediğim gibi oyunculuklar fena değil. Kitaptaki sıkıcılık, o bahsettiğim sıkıcılık dizide yok. Mahşer dizisinde. İnternette falan bulabilir misiniz bilmiyorum ama dediğim gibi şuradaki arkadaşlar yerli basım VCD'si, bendeki DVD'si yabancı basım ve herhangi bir şekilde Türkçe destek yok. Hani onu bilin. Türkçe altyazı veya Türkçe dublaj zaten yok. İkisinden <laughs> birisi olması gerekir diye düşünüyorum bizim izleyebilmemiz için en azından. Hani onun için söylüyorum yani şu yerli basım VCD'leri bulamazsanız eğer internette aratabilirsiniz yani en azından Türkçe altyazılı bile olsa belki bulunabilir diye düşünüyorum. Yine şuradan en azından kitaplıktan giderek bir uyarlamaları hatırlamaya çalışayım. Ya bir yandan da sizlere anlatayım hani arkadaşlar, şöyle Karakule'nin uyarlaması kötüydü. Hani önerecek bir şeyim yok. Falcı'nın uyarlaması var arkadaşlar, Thinner diye. Önceki videomda herhalde bir tek onun uyarlamasını söylememişim geçerken. Atlamayın yine yani, şurada Thinner adında bir uyarlaması var. Eski bir film arkadaşlar. 86 mıydı artık yani kitabın yazıldığı tarih mi, filmin çekildiği tarih mi hatırlayamadım şu an ama sanki 1986 şey aklımda kalmış, film 86 olabilir. Çok başarılı bir film değil bence. Ceb'in uyarlamasını beğenmemiştim Frekans'ın zaten benim için hani öyle bir özel tarafı yok. Burada dediğim gibi hani nispeten ben biraz daha böyle gözden kaçmış uyarlamalardan bahsetmek istiyorum. Mesela Medium'un arkadaşlar iki tane uyarlaması var. Bir tanesi şurada gördüğünüz 1980 Stanley Kubrick filmi. Öbürü de şurada bölüm 1 ve bölüm 2 olarak televizyon için çekilen dizi yine arkadaşlar. Şuradan DVD'leri çekmem biraz daha kolay oldu. Oradaki VCD'lerden şuradan DVD'sini bulup onu size göstereyim ben yine. Bakın arkadaşlar şu 1997 filmi. Bendeki bakın iki diskli set. Stephen King zaten Kabuslar Pazarı'nda da anlatıyor. Daha önce de defalarca söylemiş zaten de. Aynen şu şekilde diyordu yani tam kelimesi kelimesini hatırlayamasam da anlam veremediğim bir şekilde insanların çoğu 1980 Cinnet filminin en korkunç film olduğunu söylüyorlar diyor. Stephen King çok beğenmiyor çünkü zannedersem Stanley Kubrick'le de bazı anlaşmazlıkları olmuş ve Stephen King'in yazdığı kitaba çok fazla sadık kalınmadığı için yani en basit örneği yani Jack Torrance'ın elindeki rock tokmağını Filmde Stanley Kubrick baltaya çeviriyor. Yani Jack Nicholson'ın zaten o baltayla kafayı parçalama sahnesi muhteşem. 147 kere mi ne tekrarlatmış herhalde. Stanley Kubrick de öyle hasta bir yönetmen zaten. Ama biraz ondan cesaret alarak zannedersem Mick Garris'ti bu filmin yönetmeni. Yine bakayım şuradan. Ezbere söyledim de. Yönetmen. Evet, Mick Garris. Bakın şurada yazıyor. Biraz herhalde ondan cesaret alarak zannedersem bu film yeniden çekildi. Bakın elinde bu sefer rock tokmağı var gerçekten kitaptaki gibi. Stanley Kubrick yapımıyla kıyaslarsam arkadaşlar bu film kitaba sadık kalındığı için, yani Stephen King'in yazdığı kitaba daha fazla sadık kalındığı için işte şimşir hayvanlar falan da vardı burada. Biraz daha hoşuma gitmişti benim o açıdan. Ama tabii ki Jack Nicholson'ın oyunculuğunun üzerine söylenecek bir söz yok yani. Şu filmdeki başrol oyuncusuyla Jack Nicholson'ın performansını kıyaslayacak halim yok. Sadece dediğim gibi Cinnet filmine farklı bir açıdan bakmak istiyorsanız sizin için bir alternatif olabilir. 1980 Cinnet filmini çok iyi bilir ama dediğim gibi şuradaki 4 bölümlük o mini diziyi 1997 uyarlamasını herkes bilmeyebilir. Bir göz atabilirsiniz. Kubbenin Altında yine bilinen dizilerden birisiydi. Çok kişi izlemiştir diye düşünüyorum. Şöyle biraz kitaplıktan giderek. Ya bakın arkadaşlar mesela şuradaki Hayat Hemen Karanlığın uyarlaması var arkadaşlar. The Dark Half diye. Daha önce de bundan bahsetmiştim size. Şurada onun yerli basım benim bildiğim herhangi bir filmi yok. O yüzden bendeki de zaten yabancı basım. Şunu göstereceğim. Bakın şurada DVD'si var arkadaşlar. Ben bu filmi Hayat Hemen Karanlığın henüz tam metin kitabı gelmeden önce izlemiştim. Timothy Hutton aynen. Ve bu adamın oyunculuğu gerçekten güzel arkadaşlar. Filmin tamamına bakarsanız çok başarılı değil. 94 filmi miydi? Yani bunları da tam böyle hep ezbere hatırlayamıyorum. Çünkü yukarıdaki bendeki kırpılmış olan 1990 kitabı Hayat Hemen Karanlık. Yani filmin yılını tam hatırlayamıyorum. Çok başarılı değil. Mesela bazı şeyler, kitapta uçan serçeler vardı arkadaşlar. Yani serçeler uçuyor diyor zaten orada. Onu filmde canlandırmaya çalışmışlar. Çok amatör olmuş. Gerçekten amatör olmuş. Hani bir korku filmi gözüyle bakarsanız başarılı bulmayabilirsiniz. Ben de zaten hani o açıdan başarılı bulmuyorum. Ama dediğim gibi kitabı okuduktan sonra en azından tam metni geldi çünkü kırpılmışı okuduktan sonra ben izlemiştim. O zaman çok keyif vermemişti ama Hayat Hemen Karanlığın tam metnini okuduktan sonra şu filmi izlerseniz ben burada Timothy Hutton'ın oyunculuğunu çok beğendim. Çünkü zaten kitapta da iki karakter olduğu için filmde de bu adam iki karakteri birden canlandırıyor. Oyunculuğu güzel gerçekten. Yani sıkılmadan izleyeceğinizi tahmin ediyorum ben şu filmi. Tam dediğim gibi şimdi filmin yapım yılını hatırlayamadım ama film şu arkadaşlar, The Dark Half. Ben izledim sırada en azından, yani bir Türkçe dublajını bulamamıştım ama Türkçe altyazılı olarak bir şekilde bulabilirsiniz. Çünkü bendeki DVD'sinde dediğim gibi herhangi bir şekilde dil desteği yok. Orijinal DVD'sini de alsanız yani yurt dışı basımını sonuçta bir altyazı veya dublaj yok.
Yine şöyle yani Çağrı da fena değil arkadaşlar ya. Yine hani onu da öneririm. Bakın Stephen King'in şu Dead Zone adlı kitabının, Çağrı kitabının bir uyarlaması var. Bunun dizisi de var ama ben henüz diziyi izlemedim. DVD de en altta kalmış artık, mecbur şuradaki VCD'yi çekeyim bulayım da. Ölüm bölgesi. Birdenbire göremedim VCD'mi, çok güzel. Heh, şurada kucağının altındaymış. Geçen de adamın adını yanlış söyledim size. Christopher Walken'dı. Bakın şimdi daha çekmeden hatırladım aynen. Bu filmdeki başrol oyuncusu arkadaşlar Christopher Walken. Ya bilinen bir oyuncu. Mesela hani en basit şey Adam Sandler'la Kate Beckinsale'in Click diye bir filmi vardı 2005, hani böyle akıllı kumanda gibilerinden. Orada Morty vardı. O adamı oynuyordu bu. Şurada fotoğrafı da var ama çok net olmadığı için hani belki seçemeyebilirsiniz buradan. Bu da arkadaşlar mesela hani bana sorarsanız başarılı uyarlamalardan birisi. Çünkü dediğim gibi Çağrı da zaten yani kitap olarak da çok böyle gerilim, korku içeren bir kitap değil Çağrı. Yani Stephen King'in en korkunç kitaplarından birini öner deseniz kimse size Çağrı'yı önermez. Güzel bir kitaptır ama dediğim gibi çok böyle aşırı korku, gerilim içeren bir kitap değil. O yüzden uyarlaması da başarılı olmuş bence. Yani bana sorarsanız yine vakit ayırıp izlenebilecek uyarlamalardan bir tanesi de The Dead Zone. Diziyi henüz izlemedim. Onu da çok beğenenler varmış. Benim elimde şu an 1, 2, 3, 4 sezonu var. Dizi de zaten 5 sezondu. Ama filme bir şans vermenizi tavsiye ederim. Ya arkadaşlar çoğu kişi izledikten sonra veya işte kitabı okudunca ben beğenmedim falan diyor ama ben yine önermeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Bakın şu film, Yüzyılın Fırtınası filmini önereceğim size. Bu önce 1999 yılında film çekiliyor zaten. Yani daha doğrusu televizyon filmi işte bu. 4 saatlik bir televizyon filmi çekiliyor. Stephen King bunu senaryo olarak hazırlıyor zaten. O şekilde beyaz perde, şey beyaz perde diyorum, televizyonda bu film çekiliyor. Çekildikten sonra bu senaryo kitabı olarak çıkıyor. Bunu bilmeden direkt kitabı alan insanlar bu ne biçim kitap böyle diye eleştiriyorlar ama bu bir senaryo kitabı zaten. Filmi izledikten sonra kitabı okumanız lazım. O ufak bilgiyi de verdikten sonra yine filme geçeyim arkadaşlar. Yüzyılın Fırtınası benim zaten normalde hani izlediğim filmler arasında ilk 30 içerisine girdi. 30 filmlik bir koleksiyonum var benim. Onun dışında da Stephen King filmleri arasında bakın beğendiğim sıraya göre dizdim. En beğendiğim film Esaretin Bedeli. Ondan sonra da Yüzyılın Fırtınası geliyor. O yüzden ikinci sırada şurada gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar bana sorarsanız gerçekten çok çok başarılı bir film. Hani dediğim gibi zaten benim en beğendiğim filmlerden birisi. IMDb'de 9 puan vermiştim. Ama IMDb'deki izlenme sayısına bakınca biraz düşük olduğunu gördüm. Yani dünya çapında hani genel olarak bizim ülkemize has bir şey değil bu. Çok izlenen böyle çok fazla hayranları olan bir film değil zannedersem. Ama ben tekrar ediyorum arkadaşlar, buna böyle illa böyle korku filmi mi ne bileyim işte Stephen King'miş aman oturayım korkayım gözüyle bakmadan objektif bir şekilde bakalım ne çekilmiş işte Film bana ne vaat ediyor, ne anlatıyor, mesajı neydi gibilerinden oturup hani normal bir Esaretin Bedeli'ni izler gibi, yani şu Yüzyılın Fırtınası'nı veya işte bir Yeşil Yol'u izler gibi Yüzyılın Fırtınası'nı izlerseniz ben çoğu insanın beğeneceğini düşünüyorum. Dediğim gibi çünkü her film aynı değil. Şimdi o filmin de sinemaya da gitseniz, evde de oturup izleseniz bu bir korku kitabından uyarlanan korku veya gerilim filmi. Size de bunu vaat ettiği için hani illa beni korkutsun diye izliyor insanlar. Film çok başarılı olmasa bile genel olarak korku filmlerin teması budur arkadaşlar zaten. Yani izleyenler bilirler. Özellikle sinemada izlerken bir iki böyle ses efektiyle veya ani görüntülerle insanları korkutmaya çalışırlar. 3-5 saniyede korktuktan sonra da arkadaş ben de zaten korkmak için <laughs> gelmiştim. Beni de korkut, tamam film başarılı deyip ayrılıyoruz sinemadan. Ama şimdi diğer filmlerde böyle işte televizyon yapımı olanlarda, düşük bütçeli filmlerde veya biraz daha böyle eski filmlerde, görsel olarak bizi çok fazla korkutmayan bazı filmlerde dediğim gibi biraz filmin güzelliğine odaklanmak lazım. O yüzden de Dark Half'ı gösterdim size. Yani korku filmi olarak belki çok bir şey vaat etmiyor olabilir ama oyunculuğa odaklanın dedim. Yüzyılın Fırtınası da öyle bir film bence arkadaşlar. Çok göz önünde olmayan ama bana sorarsanız hak ettiği yerde de olmayan bir film. Mutlaka bir vaktinizi ayırıp izlemenizi öneririm arkadaşlar. Kemik Torbası'nın uyarlamasını beğenmedim. Christine çok bilinen bir film artık yani. John Carpenter uyarlaması, onu da söylemeye gerek yok. Fakat benim önereceğim film arkadaşlar şuradaki Korku Ağı'nın normalde 3 tane uyarlaması var arkadaşlar. Salem's Lot, A Return to Salem's Lot ve şurada yine 2004 yılında televizyon filmi olarak çekilen son uyarlaması benim önereceğim olan. Artık şuradaki VCD'sini çekeyim. Bakın arkadaşlar, şu gerçekten kaliteli bir film. Donald Sutherland'ti. Bu oyuncu da maalesef vefat etti de çok bilindik bir oyuncudur. Yani en basiti şeyden hatırlayacaksınız. Yok yok, vefat etme, özür dilerim ya, adamı öldürdüm durduk yerde. Hayattaydı herhalde. En son Bay Harrigan'ın Telefonu filminde, Netflix filminde oynamıştı. Ondan sonra Patrondan Kurtulma Sanatı'nda oynadı. Hani izleyenler hatırlayacaktır arkadaşlar. Ondan sonra orada ölüyordu da o yüzden öldüğü gibi hatırladım herhalde. Yani Stephen King filmlerinde de genelde hani böyle rol alıyor. Başarılı bir oyuncu bence. Rob Lowe da zaten şu da genelde hani King filmlerinde oynayan bir oyuncu. Bu adam adamın adını hatırlayamadım. Mahşer'de sağır dilsiz oynayan oyuncu vardı şuradaki televizyon filminde. Onu oynuyordu işte. Hani dediğim gibi Stephen King filmlerinde oyuncuları bulan ekip herhalde genelde aynı ekip oluyor. O yüzden hep böyle belirli oyuncuları tekrar tekrar Stephen King filmlerinde ekibe dahil ediyorlar. Güzel bir film arkadaşlar. Kaliteli. Ben bu filmi aldığımda, izlediğimde Korku Ağı'nı henüz okumamıştım. Kitaplığımda dahi yoktu. Yani çok ilginç. Ben bu filmi arkadaşlar Migros'ta bulup aldım. Ya işte zamanında vardı güzel tarafı işte, yani şu an ne VCD, DVD hiçbir şey bulamıyoruz. Geçenlerde şöyle bir D&R'daki İnternet sitesinden bahsediyorum. Hesabımdan zamanında ne almışım, hangi filmi almışım falan filan diye şöyle bir girip tekrar baktım. Ya arkadaşlar Cujo'lar, ne bileyim işte zamanda bir sürü soundtrack almışım. Prestige'in soundtrack'i, Zindan Adası'nın soundtrack'i, mağazadan da gidip alıyordum. Ondan sonra işte Karakule, o 2017, illa yani son filmler olmasına gerek yok. Eski filmler, Misery, Ölüm Kitabı'nın DVD'sini ben şeyden aldım. D&R'ın internet sitesinden aldım. Karakule yine dediğim gibi D&R'ın internet sitesinden aldım. Gümüş Kurşun öyle. Gözüm bir tane DVD'si var. Türkçe dublaj, Türkçe altyazı hiçbir şey yok. Ama sonuçta ben o DVD'yi de girip şeyden alabilmiştim yani. D&R mağazasından ben o DVD'yi alabilmiştim. Zamanında vardı yani. İyi ki o zamanlar hani girip almışım. Şu an hiçbir şekilde bulunmuyor. Esaretin Bedeli de öyle yani. Esaretin Bedeli'nde Migros'a gittim bir sırada. Yani dediğim gibi bunlar arkadaşlar 2006-2007 yıllarından bahsediyorum. 15 yıl geçmiş neredeyse yani veya işte 18, 17, 18 yıl geçmiş üzerinden. O zamanlar bulunuyordu yani. Ben bu Lanetli Ev filmini izlediğim sırada zaten elimde dediğim gibi korkağı da yoktu. Daha sonra tabii kırpılmış olanın tam metnini okudum. Lanetli Ev'i izledim. Şu ilk 79 filmiydi. A Return to Salem's Lot henüz izlemedim ama 79 filmini izlemiştim. Hani gerçekten şu Lanetli Ev kaliteli bir film arkadaşlar. Elinizin altında imkanınız varsa bir oturup izlemenizi öneririm. 3 saatlik bir televizyon filmi o da. Biraz da böyle hani özellikle televizyon filmleri üzerinden gidiyorum. Çünkü sinemada gösterime giren filmler bazıları da çok sükse yaptığı için hani dediğim gibi Yeşil Yol gibi onları zaten herkes biliyor, izliyor ama niyeyse televizyon filmleri biraz böyle perde arkasında kalıyor veya insanlar göz ardı ediyor diyeyim. Mahşer olsun, işte Cinnet'in 2 bölümlük 97 uyarlaması olsun, Lanetli Ev olsun. Biraz onları önermeye çalışıyorum. Yeşil Yol dediğim gibi herkesin bildiği bir film zaten. Hiç söylemeye gerek yok. Kurt Adam'ın Döngüsü'nün Gümüş Kurşun'la değil de bu uyarlaması vardı. Ben beğenmedim. Ruhlar Dükkanı'nın Lanetli Hediyeler uyarlamasıydı. Hani o çok bana sorarsanız parlak değil. Yine devam ediyorum. Sadist'in uyarlaması güzeldir. Çoğu kişi bilir. Hani önermeye de gerek yok o yüzden. Ölüm Kitabı gerçekten iyi bir uyarlamasıydı. Kathy Bates Oscar almıştı orada. Şöyle yine devam ediyorum arkadaşlar. Başka hangisini önerebilirim diye. Ya mesela Cujo'nun uyarlaması da fena değildi arkadaşlar. Bir bakabilirsiniz. Şurada gördüğünüz Cujo'nun güzel bir uyarlaması vardır. 83 film olması lazım Cujo'nun. Şu VCD kolayıma geldi, en üstteymiş. Şunu çekivereyim DVD'si yerine. Gel basım DVD'si de var bunun. Hani dediğim gibi en azından Türkçe dublaj olarak rahatlıkla izleyebileceğiniz filmlerden birisi. Bir yarasa tarafından ısırılan Saint Bernard köpeğinin aklını kaybetmesini anlatıyordu. Hani dediğim gibi böyle görsel olarak çok bir şey vaat etmeyebilir. Yani film eski diye illa görsel olarak bir şey vaat etmeyecek diye bir şart yok. En basit örneği işte bahsettiğim Christine uyarlaması. Christine 1983 filmi. Arabanın kendini yenileme sahnelerine, arabanın kendi kendine gitmesine bir bakın istiyorsanız filmde. Yani hani dediğim gibi korku filmi olarak çok bir şey vaat etmeyebilir. Ernie ile Dennis'in oyunculukları çok iyi değil filmde.
Hatta yani zaten Dennis'in çok büyük bir oyunculuğu yok filmde. Ernie'nin biraz oyunculuğu var. Hani ilk başta iyiydi, sonradan kötüye döndü falan filan. O yüzden Ernie'yi canlandıran karakter zaten biraz böyle oyunculuk göstermiş ama hani dediğim gibi o görsel olarak zaten 1983 yılında olmasına rağmen, yani 83 yapımı bir film olmasına rağmen John Carpenter müthiş bir iş çıkarmış. Ama bu filmde çok büyük bir görsellik yok öyle dediğim gibi yani ama herkesin bildiği böyle, herkesin birbirine önerdiği bir film değil ama keyifli vakit geçirerek izleyebileceğiniz filmlerden birisidir. Cujo'ya da bir göz atabilirsiniz. Bu arada bu filmlerden arkadaşlar özellikle bilgi vererek geçiyorum böyle. Yüzyılın Fırtınası hariç hepsinde mutlaka bir şey yapmanızı istiyorum. Yani kitabını okuduktan sonra imkanınız varsa filmini izlemenizi öneriyorum ben. Yine şöyle hızlıca yani romanlardan bakarak gittim de arkadaşlar, hikaye ilerlemeleri geçti. Şuradaki filmlere bakayım. Unutmadan ya mesela Gizemli Yabancı da fena bir film değildir. 1408 öyle zaten harika bir film ama Gizemli Yabancı çok böyle keyif alarak izleyebileceğiniz bir film değil. 1408 de zaten yeteri kadar meşhur bir film. Çok kişi biliyordur eminim yani. Hiç önermeye bile gerek yok bunları. İşte Gizli Pencere olsun, 1408 olsun. O'nun tamamı zaten yani 1990 O filmi, 2017 ve 2019 dahil. Ama herhangi bir kitabı olmadığı için arkadaşlar son olarak da size şuradan yerini bulabilirsem tabii. <laughs> Evet, Rose Red Konağı'nı önereyim. Şu ikisini bir çekeyim zaten. Bunun da güzel tarafı bu. Arkadaşlar Rose Red Konağı, yine bunları hep ezbere söylüyorum. <laughs> Umarım tarihleri karıştırmıyorumdur. 2002 filmi olması lazım. Stephen King'in herhangi bir kitaptan veya hikayeden uyarlanmayan sadece bu şekilde bir filmi olan eseri. 4 saatlik bir filmdir yaklaşık olarak. Televizyon filmi bu da zaten. Hani dediğim gibi biraz böyle tanıttığım şeyler, filmler televizyon filmi üzerinden gidiyor gibi oldu ama sinemada gösterime giren filmler genelde yeteri kadar izleyiciyle buluşuyor. İşte güzelse zaten takdirini alıyor. Televizyon filmleri biraz geri planda kalıyor. Güzel bir filmdir arkadaşlar. Lanetli bir konaktan bahsediliyor burada. Ve psikik güçleri olan birkaç tane insanı birkaç tane kadın akademisyen bir araya getirip bu konağı tekrar hayata geçirtmeye çalışıyor ve tabii biraz da felaketle sonuçlanıyor. Ya korku olarak da fena değil arkadaşlar. Aksiyonu da yerinde. Kendini izletiyor. Tek tek söylemeye gerek yok artık şu rolü vardı, bu rolü vardı diye de mesela Cinnet'in televizyon filminde Stephen King oynuyor. Burada Stephen King oynuyor. Şu bahsettiğim Falcı'nın Thinner adlı uyarlamasında Stephen King oynuyor. Hani izlerseniz yani. Mahşer'de Stephen King oynuyor bu arada. Hani o da güzel bir sürpriz oluyor. Daha sonra da arkadaşlar 2004 ya da 2005 olması lazım. Tam hatırlamıyorum şimdi yılını. Bu film çekildikten sonra da The Diary of Ellen Rimbauer, yani Ellen Rimbauer'ın günlüğü. VCD'de Hayaletin Günlüğü yazıyor. DVD'de de Ellen Rimbauer'ın günlüğü yazıyor. İkisi de aynı film. Bu film çekildi. Bu film Stephen King'den Rose Red Konağı'ndan sonra çekilmesine rağmen daha öncesini anlatıyor. Konağın yapımını anlatıyor. Yani Rose Red Konağı tuttuktan sonra, kitap tuttuktan sonra bu film çekiliyor. Ama orada da Rose Red Konağı'nın nasıl yapıldığını, işte neden lanetli olduğunu falan anlatıyor. Rose Red Konağı kadar güzel olmasa da artık tamamlayıcı filmler olduğu için buraya ekledim bunu da. Stephen King ve Craig Baxley diyor. Şuradan tekrar yönetmeni kontrol edeyim. Çünkü Craig Baxley ise, evet, Craig Baxley zaten Yüzyılın Fırtınası'nın yönetmeni. Yani zaten başarılı bir yönetmen, kendini kabul ettirmiş. Rose Red Konağı'nın da mı yönetmeni oymuş? Emin olamadım. Bir bakayım şuradan yazıyor mu yönetmen? Evet, Craig Baxley'miş. Yüzyılın Fırtınası kalitesi olmasa bile filmde gerçekten kendini izleten kaliteli bir Stephen King filmi olmuş Rose Red Konağı'da. Hayaletin Günlüğü'ne de bir göz atabilirsiniz. Çok meşhur bir film zaten ama son zamanlarda hem hayatını kaybeden oyuncudan dolayı zannedersem, adını da hatırlayamadım birden, yine şuradan bakıp bir kontrol edeyim. Bir de Rob Reiner'ın artık 2019'da mı bir tane daha çıktı, River Phoenix. River Phoenix genç yaşta hayatını kaybettiği için bu şu oyuncu, yani şuradaki bakın hayranları da çok. Ondan dolayı da bu filmin çok hayranı var. Fakat geçenlerde IMDb'ye bakarken, ya daha doğrusu Rob Reiner yapımlarına bakarken Stand By Me'nin yanında bir 2019 yazısını gördüm. Anlam veremedim yani 86 filmi ne alakası var diye. Sonra da çok detaylı da bakamadım ama bu da yine son zamanlarda revaçta olan bir film. Çok kişi bilir zaten IMDb'de ilk 250'de ama aldığı oy sayısına bakarsanız yeteri kadar yüksek değil. Yani dediğim gibi bir Yeşil Yol işte 1 milyon 800 bin kişi tarafından oy almış mesela, yani işte Esaretin Bedeli zaten 2 milyon 900 bine doğru koşuyor. Ama işte Stand By Me'nin aldığı oylar 300-500 bin civarında. Hani çok izlenen bir film değil zannedersem. <clears throat> Biraz drama olduğu için olduğunu düşünüyorum ben. Bunun filmin yeniliğiyle alakası yok bence. Çünkü Yeşil Yol 1999, Esaretin Bedeli 1994 filmi. Yani Esaretin Bedeli neredeyse 30 yıllık bir film olmasına rağmen hala yeteri kadar izlenirken Stand By Me yeteri kadar izlenmiyor zannedersem, Yanımda Kal filmi. İmkanınız varsa arkadaşlar internette o filmin Türkçe dublajı da var, altyazılısı da var. Bendeki yabancı basım Stand By Me, Türkçe altyazı var. Bunun Yanımda Kal diye bir VHS kaseti de var. Çok aradım. 3-4 yıldır arıyorum yani. Bulamadım. Hatta bir satıcı da buldum. İletişime geçtim, yazdım. Tamam olur falan filan dedi. Ertesi gün yazdım. Hani dedim geri dönüş yapmadınız. Hesap numaranızı verin. Paranızı yollayacağım dedim. Mesajı bile hala duruyor yani mesajlaşmamız. 4 yıl geçmiş üzerinden. 2019 pandemiden önceydi düşünün yani. Cevap bile vermemiş yani. O zamandan beri hala arıyorum. Yani koleksiyonumdaki 3-4 tane film olarak eksiklerden birisi de bu maalesef.
Ama en azından elimde altyazılı da olsa bir orijinal DVD'si var. Tanıtacağım son film Stand By Me olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlere dediğim gibi Stephen King'in böyle çok göz önünde olmayan, herkesin çok fazla bilmediği ama en azından naçizane benim beğendiğim bazı filmlerini tanıtmaya çalıştım. Diğer filmlerden bahsetmediysem hani tekrar ediyorum ya ben çok beğenmemişimdir ya da zaten herkes bildiği için işte en başta zaten o yüzden o örnekleri vermiştim. Esaretin Bedeli, Yeşil Yol, işte 1408 gibi, o yüzden bahsetmedim. Nispeten biraz az bilinen ama yine kaliteli filmlerden bahsetmeye çalıştım. Boş vaktiniz olduğunda bir bakabilirsiniz arkadaşlar. Beğeneceğinizi düşünüyorum ben yani. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize uzun günler, hoş geceler diliyorum. Hoşça kalın.